Herkese merhaba. Kaygılanmaktan hoşlanıyor musunuz diye merak ediyorum. Bu biraz garip gelebilir ama e, aslında kaygıdan fayda bulduğunu düşünen insanlar var. E, bazı cümleler okuyacağım. Buna katılıp katılmadığınızı merak ediyorum. Kaygılanmasaydım sorumsuz olurdum. Önceden kaygılanmak hayal kırıklığına uğramamı azaltır. Belirsizlik tehlikelidir. Baştan canımı sıkmazsam sonunda sorumsuz hissederim. Kaygılanmazsam işler daha kötü gidebilir. Kaygılanırsam problemimi daha iyi çözerim. Kaygının birçok zahmeti olsa bile e, bu ve benzer faydaları kaygılanmayı haklı mı e, gösteriyor size? E, fikirlerinizi merak ediyorum. Bunlar kaygıyı devam ettiren kaygı hakkındaki olumlu inançlardır. Ama endişelenmekle önemsemek ve problem çözmek arasında büyük bir fark var. Önemsediğimiz konularda kontrolümüzde olan ve yapabileceğimiz şeyler var mı diye bakıp e, harekete geçmek faydalıdır. Onun dışında duygu ve düşüncelerimizin başımıza gelenler üzerinde etkisi yoktur. Kaygılanmak belirsizlik karşısında o çaresizlik hissiyle bir şey yapmış olmak için bir şey yapmak anlamına geliyor. Ve en önemlisi acıya karşı bağışıklık kazanamıyoruz. Canımızı baştan sıksak da herhangi bir zorlukta o zorluğa ait süreci tekrar yaşamamız gerekiyor. Özellikle olumsuz durumlarda baştan o sabrı tüketmenin pek faydası yok. Kaygıyla ilgili olumlu inançlarınız varsa bunları kaygının maliyetini düşünerek sorgulamanızı isterim. Çünkü gerçekten sorumlu olmak için, üzerimize düşeni yapmak için, problem çözmek için, daha dikkatli ya da hazır olmak için kaygıya ihtiyacımız yok. Bununla ilgili daha önce bir video yapmıştım. Onu da eklerim. Bu video biraz kısa oldu ama e, kaygıyı sürdüren ve kaygıdan fayda e, bulanlar için bir hatırlatıcı olsun istedim. E, başka videolarda görüşmek üzere.